Efsane hepinize arkadaşlar, son gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz ve bugün sizlere asansörün nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şu arkadaşın bir önceki bölümde şu açılıp kapanan falan filan işte çöp kutusu şunu göstermiştim. Bugün geldi asansörü yapmaya. Şimdi şöyle birazcık şu tarafa doğru giderim. İlk önce arkadaşlar gerekli olan malzemelerimiz, bir tane command block ihtiyacımız var. Command block nasıl aldığımızı hemen gösteriyorum. Slash give kendi isminiz 137 command block kodu oluyor. 1 deyince size bir tane command block veriyor arkadaşlar. Şöyle 137 gözüküyor yanında kodu. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şimdi ne alalım mesela? Yünden yapalım hadi bu sefer. Bir tane de mavi yün alalım. Aynen. Düğme de gerekecek bize. Başka ne lazım? Bir de ışık taşı alalım. Glowstone. Tamam. Şimdi arkadaşlar command block ilk önce size ışınlanmayı göstereyim. Ya da yaptıktan sonra göstereyim. Şöyle küçük bir, hemen küçücük bir şey yapacağım. Çok büyük olmasın yani. Şuradaki göz göremediğini göremiyorsunuz ama. Bir dakika, şununki gibi büyük yapmayacağım. Öyle küçük bir şey olacak arkadaşlar. 2-3 kat ya da 1-2 kat yapsam yeter yani. Çünkü bu command block'un nasıl kullanıldığı gibi bir şey olacak. Eğer isterseniz command block kullanımıyla ilgili bir video daha çekerim. Şöyle küçük bir şey yaptım arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şurası şöyle kalsın. Üstü de yeşil yapalım. Şöyle iki katlı bir şey yapacağım. Hızlıca yapmak istiyorum. Ben Survival Games videosu çekmeye çalıştım arkadaşlar. Yani dün. Bayağı bir, yani nasıl desem, her yer hack kaynıyor arkadaşlar. Yani hacksiz kimse şu ana kadar adam akıllı göremedim. Görsem zaten ölüyorlardı hani hızlıca yani. Şimdi kapı bu taraftaydı herhalde. Yani eğer girerim böyle çekerim. Hack yoksa tabi, düzgün bir video gelirse tabii ki de yapacağım. Çekeceğim en kısa zamanda. Şimdi gelelim asansöre. Düğme mesela şurada olsun diyoruz. Düğme şurada olsun. Şimdi bu alt, yani birinci katın şeyini alıyoruz biz. Şimdi F3'e basınca sol üst köşede x eksi 125 hemen yazayım. Eksi 125.3 var arkadaşlar. Sonra y'si 101, sonra z'si 42.9. Şimdi bunu kopyalıyoruz.
Şu üsttekine slash tp at neydi p yapıyoruz. Sonra bunu buraya yapıştırıyoruz ve done diyoruz. Yani tamam diyoruz. Şu taraftaydı. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi aynı şekilde buranın alacağız. F3'e basıyoruz. X'i. Şöyle tam burada durayım mı? X'i eksi 125 nokta, bir dakika, yanlış yazdım. 125.3, Y'si 104, Z'si 43.1. Şunu aklımda yani kopyalıyoruz. Bunu da aşağıya yazıyoruz. Slash tp at p, sonra bunu yazıyoruz. Done diyoruz. Evet, şimdi şöyle düğmemizi koyalım. Evet, bakalım çalışıyor mu? Bastığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci kata geldik. Buna bastığımızda da üçüncü zemin kata geldik. Bunu benim şurada yaptığım gibi, evet, şurada yaptığım gibi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz arkadaşlar. Hatta nasıl desem, yani şuradan ta köyün oraya falan ışınlayabilirsiniz kendinizi. Birinci kat mesela, en üst kata basalım. Asansör yapımı böyle arkadaşlar. Zaten ben önceki videoda demiştim, 5-6 like gelirse asansör yapımı videosunu çekeceğim. Beni teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ha bir de size bir şey daha göstermek istiyordum ama yani bu bölüm olmasın. Sadece projenin adını söyleyeyim. Yani ben bunu bir videodan gördüm. Bunun videosunu istiyorsanız çöp kutusu arkadaşlar bu, fakat nasıl anlatsam bilemedim yani. Şöyle bir şey var. Böyle kule gibi. Çöpünüzü atıyorsunuz buradan sandığın içine. Bir işlemlerle şuradan full içini cam dolduruyorsunuz. Kulenin içini. O çöpler kulenin içinden yukarı çıkıyor ve en üstte lav bırakıyorsunuz. Lavın içine giriyor kendisi. Yani çok mantıklı bir şey. Hatta size göstersem mi? Aslında gösterebilirim. Şu icatlarımda vardı. Hatta video kısa oldu. Bunu da göstersem çok iyi olur. Küçük bir şey yaptım ben arkadaşlar. Nerede? Bir dakika, bir kendine gelsin. Evet, bu. Küçük bir şey yani, fazla yapmadan full içeceğim arkadaşlar. Şimdi diyelim elinizde şundan podzoldan 64 tane kaldı. Normal atmak istemiyorsunuz. Evin içine yapabilirsiniz bunu. Çok mantıklı oluyor. Bunun içine atıyorsunuz. Lan Q'ya niye bastım? Şunun içine atıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, azalıyor. Bakın şimdi buraya. Gördüğünüz gibi yer çekimine meydan okuyarak yukarı gidiyor. Ve yukarı koymuş olduğum lavın içine giriyor. Çok güzel bir icat. Bunun yapımını istiyorsanız arkadaşlar, bunun yapımına da yine 5-6 like atarsanız gerçekten çok güzel olacak. Beni teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.